Evet arkadaşlar, yengeçle başlayalım. Şöyle yeni çıkan model yengeç. Yengecimizi takalım. Evet, devam edelim bakalım. Yengeçle devam edelim. Denedim hepsini aslında. Hepsi de çalışıyor. Ama artık yavaş yavaş şarjım bitiyor. Evet, yengeçle devam edelim. Yengeci taktık evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Sargoz geldi peşinden. Bu havalarda denemek istemişimdir. Aldık arkadaşlar. Oho, çok güzel bir şey aldık. Yan almadıysak. Arkadaşlar güzel bir şey aldık. Yan yakaladık büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Yengeçle. Evet, yan yakalanmışız. Zıplata zıplata çekiyoruz sargozu ama güzel bir sargoz. Fena değil gibi gözüküyor yani. Evet. Zıplata zıplata <laughs> çekiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel bir sargoz almışlar arkadaşlar. Yengeç yani şöyle bakalım. Yeni zıpırın yeni modeli yengeç. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Daha yeni taktım, hemen balık aldım. Bunları bu, bu havada denemek istiyordum. Bu denizde. İyi oldu. Derisini de koparmak da istemiyorum şimdi. Kolay kaçmadan. Heh. Normal çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hanfish zıpır yengeçle aldık bir sargoz. Atalım geri. Limitimizin altında. Arkadaşlar mesaj atanlar oluyor. Balıkları çok aldı. Bu da kaçırdı demin. Aldık arkadaşlar. Aldık akreple. Aldık bakalım. Sargoz almışızdır. Dalgadan çıkartalım. <laughs> Kuyruğundan mı aldı? Yandan almışlar arkadaşlar. Sargoz almışız bir tane. Akreple de aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yan. Bu havada balık çok iyi görmediği için yemi dalıyor direkt.
Akrep şöyle göstereyim arkadaşlar. Hanfish sıfır akrep. Scorpion daha doğrusu. Ben Türkçesini söylüyorum. Scorpion modeli. Çok kötü girmiş karnına. Tam da dikenlerin olduğu yer. Hadi çıkarttık. Evet. Atalım arkadaşlar geri. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Çalıştı. Devam edelim. Balığımızı attık. Devam edelim. Avlanmaya devam. Durmak yok. Rüzgar çok ama. Gerçek arkadaşlar. Vuruyor şu an, her an alabilirim. Güzel vuruyor. Akrebe güzel vuruş alıyorum arkadaşlar. Akrep güzel zaten. O karnın altındaki sarılık, yeşillik gibi olan fosforlu renk çok güzel. Aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık. Güzel bir sargoz aldık. Eğer yan yakalanmadıysa. Akrep bakın arkadaşlar. Bu da yan yakalanmış gibi geliyor. Bugün maşallah yan yakalanmalarda çığır açtı zaten. Hop şöyle bir sargoz daha aldık bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akrep de. Bir sargoz daha aldık. Göstereyim şöyle arkadaşlar. Şu altındaki zaten bakın. Şu rengi yeşil. O çekici. Yukarıdan çekerseniz alttan balıkları çekiyor o. Bilginiz olsun. Sığ meralarda yukarıdan çekin arkadaşlar. Yatırmayın çok fazla kamışınızı. Devam edelim. Scorpion'la sonra diğer maddeyi midyeyi falan da deneyeceğim arkadaşlar tekrardan. Bu havalarda. Farklı sularda denemeyi seviyorum yemleri. Burada arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle balık var şu tarafta. Oradan atalım şöyle. Alabilir her an. Aldı. Küçük bir şey yakaladık arkadaşlar. Küçük bir sargoz aldık. Küçük bir sargoz aldık. Minnacık bir sargoz aldık. Hop, gördüğünüz gibi. Küçücük bir sargoz aldık gene. Bakın. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Salalım. Ağzına çok zarar vermek istemiyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, öğlen suyuna geldim. Saat üçe geliyor. Gördüğünüz gibi deniz daha da yükselmiş, daha da dalgalanmış. Midye atıyorum ben de. Hanfish'in yeni midyesi, bakalım. Aha, al. Burada arkadaşlar aldık. Aldık arkadaşlar, ilk atış. Aldık. İlk atış aldık. Midyeyle. Bakın. Bir sargoz kandırdık. Daha ilk atışımız. İlk atışımız midyeyle arkadaşlar. Hanfish sıfır. Sargoz kandırdık. Şöyle. Tabii geri salıyorum bunu. Gitsin bakalım. Bu havalar en sevdiğim havalar arkadaşlar. Her zaman diyorum. Bu havalar on numara. Gördüğünüz gibi şu an burası çok güzel balık yapıyor. Yani çok güzel balık yapıyor arkadaşlar. Vuruyor şu an. Her an alabilir gene. Arkadaşlar gördüğünüz gibi midye çok güzel çalışıyor. Bu havalarda midye çok daha iyi çalışıyor. Çünkü berrak havada da denedim. Bu kadar iştahlı vurmuyorlardı ama demek ki bu havalarda güzel yapacak iş. Güzel. Koyu renkli olduğu için balığın dalgada görmesi daha kolay. Her an alabiliriz arkadaşlar. Dalganın içine içine vuruyor. Şu an bildiğiniz dalganın içine vuruyor. Evet. Ezber bozan atışımızı da yapalım. Bol bol eleştiri aldım atışım. Gayet memnun olduğum ve değiştirmeyeceğim atışım. Alacağız arkadaşlar. Aldık. Aldık. Aldık arkadaşlar. Güzel bir şey aldık. Güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor. Bayağı güzel bir şey geliyor. Büyük bir sargoz geliyor. Yani yakalamış da olabilir. Oo, bayağı çekiyor. Arkadaşlar güzel bir şey aldık. Bakalım ne almışız? Güzel bir sargoz almışız arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz aldık. Bunu alırız. Bunun boyutu gayet güzel. Bakın midyeyle çok güzel bir sargoz aldık. Şöyle tabaklık sayılır. Devam edelim. Midyeyle Aldık arkadaşlar. Aldık. Bir tane daha aldık. Bir sargoz daha aldık dalganın içinde. Bir tane daha sargoz geliyor. Güzel. Çekiyor. Bayağı çekiyor. Bakalım. Bayağı bir çekiyor. Direniyor. Yan almış olabiliriz. Bakalım. Yüzeye çıkmakta bayağı bayağı şey yapıyor. Bakalım. Kalk kalk kalk. Yana yan yakalanmış. Evet. Midye ile bir tane daha aldık. Turistler var arkadaşlar sürekli burada da. Buna da bir şeyler deyip duruyorlar. İngilizce söyleseler anlayacağım da. Neyce söylediklerini anlamıyorum. Umarım solungacına zarar gelmez. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sargoz daha aldık. Bunu salacağım, bu küçük. Git bakalım dalganın içine. Heh. Değiştirelim arkadaşlar.